Sanırım boşuna geldik. Ortalıkta istiridye falan yok.
Ben öyle pes edecek birine benziyor muyum hiç? Elim boş dönmeye hiç niyetim yok.
Gittikçe uzaklaşıyoruz. İnci bulacağız diye riske girmeye ne gerek var?
Senin bu kadar korkacağını düşünmemiştim. Önceden söylesen gelme derdim.
Ne yani, tek başına mı gelecektin buralara?
Fark etmez. Tek ya da değil. Bir şekilde inci bulmalıyım. Bir tanecik istedim ya, bir tanecik. Kimse vermedi. Gerekirse en tehlikeli yere gider ve istemediğim kadar inci toplarım. Bundan sonra onlar benden inci isteyecek. Peki verecek miyim? Asla.
Çok komik.
Komik olan neymiş Sarıcığım?
Biraz önce sana inci vermediler diye çocuklara kızıyordun.
Ee?
Şimdi de aynısını ben yapacağım diyorsun. Demek onlar da sana inci vermemekle doğru olanı yapıyorlarmış.
Ha? Saçmalık bu. Ne yani? Şimdi ben mi suçlu oldum?
Boş ver. Elinde inci minci de yok. Dolayısıyla sorun da yok. İnci buldum. İnci buldum. Hem de sarı inci.
Hani nerede? Sarı inci mi? Dalga mı geçtin yoksa?
Hmm, muhteşem. Kokuyu hissettin mi? Yo yo, kokuyu boş ver. Suyun tadı bir anlık başka oldu. Çok güzel. Rüzgâr, bu, bu inanılmaz bir şey. Sen de tatmalısın.
Nerede kaldın böyle?
Geldim işte. O kadar da sık boğaz etme yahu.
Hadi durma, gidiyoruz. Açlıktan başım dönüyor.
Ne yani? Evden kahvaltı yapmadan mı çıktın?
Ne yapayım? Daha fazla yemek için kahvaltı yapmamaya karar verdim. Ve şimdi de çok açım.
Hop hop. Acele etme o kadar. Bir yerlerin şişer sonra.
Rüzgâr, ne diyorum biliyor musun?
Neymiş bakayım?
Şu dalları tek tek koparsak ve eksek, böylece daha çok çiçeğimiz olur. Hmm. Ne diyordum ben? Ha, daha çok çiçeğimiz olsa kasabadaki herkese yetecek kadar çoğalır. Değil mi ama?
Dur orada. En başta anlaştık kimse bilmeyecek diye. Bu kural değişmiyor. Çiçek sayısı artsın ya da artmasın. Kimse bilmeyecek o kadar. Onlar bir tane bile inci vermiyorsa ben de vermiyorum.
Bence çok abartıyorsun. İnci dediğin oyun için bir alet. Oysa bunlar, bunlar hayat kaynağı. Ve çevremizden esirgememiz doğru değil.
Ben anlamam. Bu çiçeği biz bulduk ve sadece biz istifade edeceğiz o kadar.
Bak ne diyorum bir dinle. Dünyanın en güzel duygusu paylaşmaktır. Bu damlalardan aldığım hazzı ve damağımda bıraktığı lezzeti kimseye anlatamazsam ne faydası olacak ki? Bunun lezzeti paylaşmakta. Eminim bu çiçeğin çoğalmasının bir yolunu buluruz. Ve kısa sürede şehirde herkese yetecek kadar mahsulümüz olur.
Bana bak. Dostluğu bana öğretmeye kalkışma. Onun ne demek olduğunu senden öğrenecek değilim. Burayı kimseyle paylaşmayacağız diye sözleştik ve bu sözümüz hala geçerli. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Ne oldu? Doydun mu şimdi?
Evet doydum, canım istemiyor artık. Bir an önce eve dönmem gerek.
Ne evi ya? Okula gelmiyor musun?
Kahvaltımı yapıp okula gideceğim. Bu arada bir daha buraya gelmek istemiyorum.
Nasıl yani?
Paylaşamadığım bir lezzetin tadını alamıyorum da ondan.
Biraz önce alıyordun ama.
O başka.
Başka olan ne?
Rüzgâr nerede bilen var mı?
Bilse bilse Sarı biliyordur. Son zamanlarda aralarından su sızmıyor.
Çocuklar, komik olan ne? Bildiğin bir şey mi var?
Hayır öğretmenim. Hem aramız da o kadar iyi değil. Bir ara iyiydi aslında ama şimdi değil.
Ee, fazla kaçırdım galiba.
Amma da korktum ha. Rüzgâr! Rüzgâr! Rüzgâr!
Sarıya bak. Hiç bu kadar hızlı yüzdüğünü görmemiştim.
Aman aman dur. Bu ne hal? Dur be evlat.
Rü, rü, rüzgâr! Rüzgâr! Rüzgâr çok kötü.
Ne oldu Rüzgar'a? Anlatsana şunu.
Maviş, ne yapıyorsun sen? Daha fazla üstüne gitme. Zaten yeterince panik olmuş. Sakin ol evladım, sakin ol. Anlat, ne oldu? Rüzgâr nerede?
Aa, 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 aa.
Evet. Bunu da yanınıza alın. Sabah akşam biraz biraz yedirirsiniz. Bir şeyciği kalmaz.
Kötü bir şey yok değil mi Derya teyze?
Yok yok, hiçbir şey yok. Artık ne yediyse midesi fesada uğramış. Üç gün boyunca sadece bu yosunlarla beslensin, turp gibi olur. Merak etmeyin. Biz de şu meşhur mor çiçeklere bir uğrasak mı? Ha, ne dersin?
Hiç fena olmaz. Bu yaşıma geldim, böyle bir şey ne gördüm ne duydum. Demek hayatta henüz öğrenecek çok şey varmış. <laughs> Bu ne yahu? Gerçekten de çok güzelmiş. Ne dersin, bir zararı olmadığından eminsin değil mi?
Şu kadarını söyleyeyim. Rüzgâr ve Sarı bir hazine keşfetmişler ve bunun farkında değiller. Yalnız bir sorun var. Onu da halletsek bu iş tamamdır.
Sorun mu? O da neymiş bakayım?
Bu damlacıkları öyle hemen dalından alıp yutmak zorundayız. Ve bu ciddi bir sorun. Düşünsene bunları ambalajladığımızı, sonra da sonra da istediğimiz zaman tüketebildiğimizi, istediğimiz kadar saklayabildiğimizi. Ne dersin? Muhteşem olmaz mı?
Plastik poşetleri bir daha şehrime sokmam, haberin olsun.
Ambalajmış, yok bilmem neymiş anlamam.
Hmm, haklısın, haklısın. Çok haklısın. Plastik olmaz. Başka bir şey olmalı. Bir istiridye nasıl bir kum parçacığını sarıp sarmalıyor ve onu inciye dönüştürüyorsa öyle bir şey olmalı ve bu damlacıkları altına dönüştürmeli. Şey, yani altın gibi değerli yapmalı.
Çiçekleri çoğaltabiliyoruz. Her bir dalı yeni bir fidan olarak ekebiliyoruz. Bak ne de güzel, hemen kök salıyor.
Poşetlere ihtiyacımız yok. Yapraklardan bir kese yapabiliriz. Hmm, yeşil yeşil. İçinde sarı sarı lezzet parçacıkları. Ah, bir an ne kadar güzel olabileceğini hayal ettim.
Haklısın galiba. Bu arada tadına baktın değil mi? Ben habire yiyip duruyorum ama sen, sen sanki hiç yemedin gibi.
Sen beni merak etme, kendine bak. Rüzgar gibi mide fesadı geçirirsen üç gün boyunca acı yosunlarla beslenmek zorunda kalacaksın ona göre.
Arkadaşlar, bunlar Rüzgar ve Sarı'nın bulduğu şeyler. Korkmadan yiyebilirsiniz.
Rüzgar bunlar yüzünden hastalanmadı mı?
Yok daha neler. Ne olursa olsun bir şeyi haddinden fazla tüketirsen midene dokunur. Rüzgar çok yediği için rahatsızlandı. Gayet sağlıklı ve lezzetli.
Maviş, çok var mı bundan?
<laughs> Hayrola? Ne yapacaksın?
Sarı ve Rüzgar inci bulmak için çıktıkları bu yolda keşfettiler bunları.
Ee?
Sanırım onlara istediklerini bulabileceğim.
Anlamadım.
Sen şöyle bir kova falan ver, birazdan anlarsın.
İyisin değil mi?
İyiyim, merak etme. Ayrıca ikide bir sorma artık. Sıkıldım cevap vermekten.
Beni çok korkuttun. O gün seni yalnız bırakmamalıydım.
Sanırım ben de hak etmiştim. Aslında uyardın ama ben anlamadım. Hırs gözümü köreltmişti.
Neyse geçti artık. Sarı damlacıkların şekerlemesi dağıtıldı bugün. Herkes yedi. Senin sayende.
Asıl senin sayende. Bana kalsa paylaşmayacaktım. <laughs>
İkimizin sayesinde.
Bana hala inci veren olmadı biliyor musun?
Yanılıyorsun.
Maviş, Avan, sizin ne işiniz var burada? Burada olduğumu nereden bildiniz?
Bunu bilmeyecek ne var? Artık canı her sıkılan soluğu burada alıyor. Birini bulamayınca ilk aklımıza gelen yer burası. <laughs>
Avan bunlar da ne böyle?
Bunlar senin.
Nasıl yani?
Senin şekerlemelerinle satın aldık. Yani senin hakkın.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Tam olarak anlatsan hiç fena olmayacak.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Avan bir kova şekerlemeyi avcıya verdi. Karşılığında da bir kova inci aldık.
Bunlar herkesin hakkı. Bencillik yapmanın sırası değil. Sonuçta o çiçek bu topraklarda yetişiyor. Ve herkesin hakkı. Eşit olarak dağıtın. Benim de payıma ne düşerse artık.
Şeker saati!
Bu sefer şeker saati değil, inci saati. Rüzgâr kendi hakkı olan incileri sizlere dağıtmamı istedi benden. Merak etmeyin, şeker de gelecek. Ama yarın.
Ona üzülmedik ki. İnciler, Rüzgâr bizden inci istemişti. Bir tane bile vermemiştik. Şimdi bir kova dolusu inci dağıtıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Dünyadaki hiçbir şey arkadaşlığımızdan, dostluğumuzdan ve de paylaşmaktan daha değerli değildir. En büyük hazine işte budur. Hatalarımızı anlayıp doğruyu bulmak. Hadi hadi, inci saati. İnci dağıtıyoruz. Yok mu alan? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Kanalımıza yani Maviş'in Dünyası'na hoş geldiniz. Birbirinden eğlenceli maceralarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip altına yorum yazarsanız çok mutlu olurum.